Başlamadık.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber online kafa topu oynuyoruz. Online kafa topu efsane oynayacağız.
İlk önce Olcan abim.
Faruk neredesin be ya? Neredesin be, ben senle yapacağım şu.
Kesin güçlü birisi gelir.
Rakip bir bulunsun. Çünkü özel odada hiçbir zaman çıkmıyor.
Çünkü çok güçlü.
Ah bulduk. Gel gel.
352 taraftarlık bir ganimet çıktı arkadaşlar. Bizim
Gelsin gelsin. Ben yeniyorum ya. Sıkıntı yok. Ben hedef 3'ü de yeniyorum.
ya ben yenemiyorum.
Adam var ya, ben şimdi nasıl güzel yapacağım.
Ben ikincide yeniliyorum ya.
Ya sen gül de bak, şimdi seni yenince daha gülebilecek mi? Valla arkadaşlar ben bu oyunu çok pro oynuyorum.
Ben şampiyonu yendim. Arkadaşlar.
Hoppala, ne oldu canım? Oha!
Adam sana işte böyle koyar. Öyle gülersen böyle olur.
Sen bir sussana oğlum. <laughs> Abuç.
Çapraz attım.
Hop.
Ah be.
Ah be, ikimiz de bulduk ama ya.
Adalet koydu kafasına. Adalet koyduk ya.
Of! Of! Oğlum bak, bizimki video ağzını burnunu burada kırmıyor.
Adem'in golü. Oğlum biz video çekiyoruz kardeşim.
Lidermiş. Lidere bak lidere. Lidere bak, çay demle.
Aynen iyiyiz.
Arkadaşlar bizim takıma gelin bu arada. Dragon Team daha 4 kişiyiz. Ama lütfen benim mesajlarımı okumayın.
Okumayın lütfen.
Okumayın. Oğlum dalarma, okumayın ha.
Okuyun.
Okumayın ya.
Arkadaşlar kanal benim.
Kanal senin de kanalı açan benim. Oha, 6-3 yeniliyor muyuz ben? Ben 4-3 sanıyorum.
Evet artık.
Ver hakem ver. Ver hakem ver. Hakem hep ama bekliyor ya. Gel anam gel. Al, yenildik ki.
Evet, kaybeden ne yiyecek? Cezalı yapalım mı?
Biz karşılıklı mı oynuyoruz? Bu arada ben seni yeniyorum. Ben Faruk'u yenmeye başladım biliyor musun?
Benim.
Yenemezsin lan, 1000 tane falan taraftarı var.
1300 zaten.
Ay geri gelemedim bak ağzımını. Arkadaşlar ben aslında çok pro oynarım. Adamı kendi kalesine attılar da.
Ve Olcan abi ve Olcan abim gitti 27.027.
50 binin Allah senin cezanı versin. Bu arada 300. Bu arada Faruk geldi mi Faruk? Hıyar Faruk. Hıyar Faruk bakayım.
O Serkan açık. Serkan anladım.
Ha Serkan gel gel gel.
O.
Davet et, tamam. Serkan atıl lan hadi. Çok istek gönderdim. Ha kabul etti arkadaşlar.
Aha. Evet arkadaşlar ben yapayım.
Serkan bizim takıma gel, o gelmezse ağzım burnu kırar.
O bak takımı yokmuş, tamam.
O yüzden takıma çaldım ya.
Oha, adamın taraftarları Faruk'undan daha da çok.
Neler? Faruk'un da böyle. Kılıfın tribünü. Bu tribün alıyorlar onlar.
Adalet.
Ya ben forma almak istiyorum ya.
Adalet.
Hepsi böyle kendi formasıyla falan geliyor da. Ayıp olmuyor.
Oh.
Bizim takımın formasını. Hoppala. Bu arada Burak'cığım en takım şey alacaksın ya hani. Forma alacaksın ya. Şey yap. Kırmızı beyaz al. Formayı. Varsa tabii. Niye biliyor musun? Çünkü bizim...
Vardı ki sattım ben.
Niye?
Biliyorum ki ben hani.
Takım bak alırsan bak takımımızın almasından ya. Almasının renginden ya.
Neden?
Hadi lan! Bizim takım hangi renk? Aa basamadım, bassam gol.
Ne bileyim bak. Evet, sonunda bir gol.
Arkadaşlar bir sürü maç yapacağız. %100. Allah senin cezanı versin. Cezanı. Cezanı versin.
Sen bana bir kare yap, yapacağım kuralını.
Allah senin. Allah senin belanı. Oha. Oğlum ben bu adamın dalabilir miyim bizim takıma ya? Arkadaşlar ben buraları keseyim.
Yine adam efsane, sanki yine efsane ligde oynuyoruz. Bu ne ya? Yine 7-3 kaybetti.
Döndük arkadaşlar. Kötü bir yer oldu, onu kestim. O yüzden.
Evet. Çünkü videoda
Ya oğlum adam ek ya. Uf. Ya girsene ya canım benim. Ah ama gol ya, gol ya.
8-7.
Reklamı ben bir kes.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar reklamımız.
Ya ben gideyim en iyisi ben bu Faruk'la yapayım ya. Faruk nerede mi?
Faruk açık mıdır?
Takımdan Elif açık mı Elif?
Evet açık.
Aa bakın bunlar tipsiz hali. İ S K S S K A. Yasakan. Gel bizim takıma işte ya.
Aynen o.
Maç işte atıyorsun atıyorsun yeniyorsun sonra.
Ya rastgele güç yap şunu ya. Sıra bende arkadaşlar.
Seni var ya ben dalacağım. Bekle ben bunu bir döveceğim.
Ben gireyim mi?
Bu kez ekstra zaman da alacağım. Büyük kale de alacağım.
Bu zaman.
Bunu da alacağım. Arkadaşlar ben şimdi vallahi bunu döverim. Bana ne? Ne oldu oğlum? Adam bak kasıyla nasıl gol atıyor?
Adamın büyük abisi var.
What?
Dikkat et.
Ah! Benim de ekstra zamanım var.
Bir keşke, adımı keşke F10 Messi olarak koysaydım ha.
Arkadaşlar İSKS SKA Burak kullanıcı adı, benimki de Ogulcan Ozul. Atmak. Bu arada arkadaşlar yakında Bonbon Craft'ta yeni bir kişi geliyor.
Evet, adını söylemesek daha iyi olur.
Benim sınıf arkadaşım Yusuf.
Ne söyledin?
Ha bu arada bir kişi daha var. O da adı da Emoş, bizim kuzenimiz.
Bir tane daha kişi vardı.
Birkaç videodan tanıyabilirsiniz. Yok, kimse yok. Bir dakika. İşte
Muhammed.
hangi Muhammed? Küçük Muhammed gelmeyecek ki.
Hı. O zengin de fakire gelmiyor.
Ama Yusuf'la yaparız diye ben düşündüm. Ya da Emoş.
Ama ben zenginim.
Oğlum zengin fakir filmlerinde video çeken her zaman fakir olur. Öyle. Zengin fakir filmi adı üstünde. İstersen fakiri ben oynayayım, zengini sen oyna.
Ben zengin.
Ben ne dedim?
Oh.
Sen git Yıldız'da oynamaya. Ne oldu oğlum? Adamın asabını bozma burada. Tuvalete mi gittin? He? Tuvalete mi gittin? He?
Aa, adam tuvalete gitmiş.
Tuvalete mi gittin?
Uy. Tuvalete bak.
Kız tuvalete mi gittin kız? Ben her türlü aldım kız. Sana 100 ekstra zaman kullanayım mı? Kullanayım mı?
Kullanma.
Kullanayım mı? Kullanayım mı?
Hangi gol atıyorum?
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar.
Ben oynamayacağım.
Videoyu beğendiyseniz.
Ben oynamayacağım mı?
Hayır. Evet, bu videomuz da bu kadar.
Ya ben ne yaptım?
Kendinize çok iyi bakın ve like atmayı unutmayın.